Merhabalar, ben fizyoterapist Reşat. Bugün FizyooTube ekibiyle beraber sizlere boyun fıtığında hangi egzersizleri yapmalıyız ve boyun fıtığının tedavisi nedir? Bunlardan bahsediyoruz. Hiç vakit kaybetmeden şimdi size ilk önce üst ekstremite sinir germeleri ve mobilizasyonlarını göstereceğim. Sinir germeleriyle başlıyoruz dediğim gibi. İlk önce median sinirin germesini ve mobilizasyonunu göstereceğim. Şu şekilde elimizi duvara koyduk. Daha sonra parmaklarımızı aşağı bakacak şekilde elimizi döndürdük. Şu şekilde düz bir hizada olmasına dikkat edin. Daha sonra dirseğim kilitli, başımı döndürdüm ters tarafa. Bir on beş yirmi saniye kadar bekliyorum. Daha sonra gevşettim elimi. Şimdi mobilizasyonuna geçtim. Aynı hareket. Hareket yaptıktan sonra içinden ona kadar sayacağım. Ve bu hareketi on kere tekrar edeceğim. iki üç kere örnek vereyim. Bıraktım. İçimden ona kadar sayıyorum. Bıraktım. ona kadar sayıyorum. Bıraktım. Bu hareketi on kere tekrar ediyorum. Hemen e, radyal sinir germesini de göstereyim sizlere. Radyal sinir germesinde de önce şu şekilde dirseğimizi kilitleyelim. Daha sonra olduğu gibi geriye alacağım omzumu ve e, ufak parmağıma doğru elimi bükeceğim ve aynı zamanda da başımı terse çevireceğim. Bir on beş yirmi saniye kadar bekliyorum. Daha sonra bırakacağım. Bu germesiydi. Hemen mobilizasyonu da yapıyorum. Şöyle bir daha anlatayım hareketi. Dirseğim kilitli. Ufak parmağıma doğru çekeceğim elimi. Şu şekilde. Daha sonra da omzumu olabildiği kadar arkaya alacağım. on saniye kadar sayıyorum içimden. Daha sonra bu hareketi on kere tekrar ediyorum. İçimden ona kadar saydım. Bıraktım. ona kadar saydım. Bıraktım. Ve bir daha göstereyim. ona kadar saydım. Bıraktım. on kere tekrar ediyorum. Son olarak da ulnar sinir germesini gösteriyorum ve mobilizasyonunu. Şu şekilde gözlük gibi yapabilirsiniz parmaklarınızı. Daha sonra gözlüğü ters çevirin. Omzunuzu iyice açın. Bu elim için göstereyim. Ee, serçe parmağım kulağıma doğru iyice bükeceğim. Daha sonra başımı ters çevireceğim. Yanma, e, uyuşma, karıncalanma gibi bir his olacak. Daha sonra on beş yirmi saniye kadar sayıyorum bu pozisyonda. Bıraktım. Şimdi mobilizasyonu yapıyorum. İçinden ona kadar sayacağım ve bu hareketi yine on kere tekrar edeceğim. ona kadar saydım. Bıraktım.
ona kadar sayıyorum içimden. Bırakıyorum. Bir kere daha göstereyim. ona kadar sayıyorum. Bırakıyorum. on kere de bu hareketi tekrar ediyorum. Şimdi sizlere e, boyun germesi ve kuvvetlendirme egzersizlerini göstereceğim. Ondan önce bahsetmek istediğim bir uygulama var. Sıcak uygulama. E, bunun için e, sıcak havlular ya da sıcak su torbaları kullanabilirsiniz. E, sıcak su torbasını e, nemli bir havluya sararak boyun bölgemizde bir on beş yirmi dakika kadar bekletmemiz hem boyunumuzun rahatlamasını hem de egzersizleri daha kolay yapmamızı sağlayacaktır. Aynı şekilde sıcak havluyu da e, anlattığım gibi kullanabilirsiniz. E, bu bilgiyi de verdikten sonra e, size hemen e, basitçe iki üç tane germe egzersizi göstereceğim boynumuz için. Çok rahatlatacaktır boynumuzu. Şu şekilde elimi terse aldım ve bir kolumu yakalıyorum. Hangi kolumu yakaladıysam başımı ters tarafa düz bir şekilde yatıracağım. Daha sonra bu pozisyonda trapez bölgem gerilmiş olacak. Bu bölgede bir gerilim hissedeceksiniz. on beş yirmi saniye kadar bekliyorum. İyice rahatlayana kadar yapabilirsiniz bunu. sekiz on kere tekrar edebilirsiniz. Her iki bölgede yaparsanız iyi olur. Çünkü fıtıkta iki bölgede e, spazma uğrayabilir. Göstereyim. Kolumu diğer elimle çekiyorum arkadan şu şekilde. Daha sonra başımı olduğu gibi yana yatırdım. Ve yirmiye kadar sayıyorum içimden yavaş yavaş. Hemen ikinci germeyi de göstereyim. Pozisyonumuz aynı. Sadece ufak bir ilavemiz olacak. Tuttum. Başımı yana yatırdım. Ve en son noktada birazcık tavana doğru başımı çeviriyorum. S K M dediğimiz kas gelecek bu sefer de spazmdan kurtulmasını istiyoruz. yirmi saniye kadar da böyle bekleyeceğiz. Hemen diğer tarafı da göstereyim. Tuttum, başımı yan yatırdım. En son noktada biraz tavana doğru çevirdim başımı. yirmiye kadar saydım. Dediğim gibi rahatlayana kadar, yani sekiz on tekrar kadar olacak şekilde yapabilirsiniz bunları. Ee, hemen diğer germelerimi de göstereyim. Şu şekilde boynumuz öne doğru yatık pozisyonda olduğu için e, genelde fıtık da olabilir. Yani telefon kullanımı gibi sebeplerden dolayı. Bu bölgemizi rahatlatmamız gerekiyor. Şu şekilde çenemizden destek vererek diğer elimize de hafifçe aşağı doğru kaydırarak germe rahatlatma hareketi yapabilirsiniz. Üç bölgede de yapılır bu hareket. Ben total olarak gösteriyorum size. Doku rahatlayana kadar yavaş yavaş germe yapın.
Daha sonra levator scapula dediğimiz e, sırtımızdan boynumuza kadar uzanan bir kas var. Onu da germek için öne ve çapraz bir şekilde hafifçe gerip on beş yirmi saniye kadar bekleyebilirsiniz yine. Daha sonra aynı ters pozisyonda öne ve çapraz şekilde germeyi yapıp on beş yirmi saniye kadar bekleyeceğiz. Bunun haricinde boynumuzda e, basit hareketler yapabiliriz. Başımızı sol kulağımı sol omzuma değdirme gibi yana yatırma. Her iki tarafa da hafif hafif esnete esnete götürebiliriz başımızı. Her defasında biraz daha gidecektir. Daha sonra hafif hafif arkaya yatırma. Arkaya yatırırken çok başımız dönüyorsa bu hareketi es geçebiliriz. Baziler arter sıkışması gibi rahatsızlıklar olabilir çünkü. Bu hareketler hep sekiz on tekrar olsa yeterli olacaktır. Öne doğru yatırma. Bu hareketi çok yapmayabilirsiniz. Daha sonra döndürme rotasyon hareketleri. Her iki tarafa da. Ve e, omuz mobilizasyonu, yani omuzlarımızı hareketlendirmek de boynumuza iyi gelecektir. Yukarı aşağı şekilde arkaya çevirme ve omuz kuşağını e, rahatlatma. Bu da e, boynumuzu çok rahatlatacak egzersizlerden bir tanesidir. Hemen göstereyim. Göğüs bölgemizde iki elimizi birbirine doğru bastırıyoruz. bir, iki, üç bıraktım. sekiz on kere tekrar ettim. Daha sonra çene altına iniyorum. bir, iki, üç bıraktım. bir, iki, üç bıraktım. sekiz on tekrar da burada yaptım. Burun hizama çıkartıyorum. bir, iki, üç bıraktım. Bastırıyorum birbirine. bir, iki, üç bıraktım. sekiz on tekrar yaptım. Daha sonra çekmeler yapacağım. Şöyle parmaklarınızı birbirine kenetleyin. bir, iki, üç bıraktım. sekiz on kere bu bölgede tekrarladım. Çene altına geldim. bir, iki, üç bıraktım. bir, iki, üç bıraktım. sekiz on kere burada. En son burun hizama geldim. bir, iki, üç bıraktım. sekiz on tekrar da burada yaptım. Bunları da gösterdikten sonra e, şimdi size e, boyun kaslarımızı kuvvetlendiren ve sırt kaslarımızı kuvvetlendiren iki egzersiz göstereceğim. Şimdi sizlere gıdık çıkartma ya da chin tuck hareketi dediğimiz hareketi, egzersizi göstereceğim. Daha sonra bunu yatarak yapacağız ama anlamanız için gösteriyorum önce. Elinizi yüzünüzün karşısına koyabilirsiniz. Başınızı öne arkaya eğmeden olduğu hizada geriye çekeceğiz.
Ense kökünüzde tatlı bir ağrı olacak. Çok normal. Getirip biraz duruyoruz. Ya da bunu e, çenenizden böyle yardım alarak da yapabilirsiniz. Kesinlikle dediğim gibi ön arkaya yatmak yok. Olduğu hizada geri gidip gelecek. Hareketi gösterdikten sonra hemen yapacağımız egzersizi gösteriyorum. Bir rulo havlu yaptık. Başımızın altına koyacağız. Ve havluyu ezerek yapacağız bu egzersizi. Olduğu hizada aşağı doğru bastırıp bırakıyorum. Bu hareket yaptığınızda gıdık bölgenizde e, yükselme olacak. Gıdık çıkacak yani. O yüzden de gıdık çıkartma egzersizi deniliyor. Bastırdım. bir, iki, üç, bıraktım. Bastırdım. bir, iki, üç, bıraktım. Bıraktım. Bu egzersizi üç set sekiz on tekrar olacak şekilde yapabilirsiniz. Şimdi e, boyun ve sırt kaslarımızı kuvvetlendiren çok güzel bir egzersiz daha göstereceğim. Son egzersizimiz bu. İyi izleyin, iyi takip edin lütfen. E, yataktan hafifçe başımı sarkıtacağım. Daha sonra boynumu çok geriye kaldırmadan nötral pozisyona getirip kollarımı kullanmaya başlayacağım. Şu şekilde iyi izleyin. Kalktım. Başımı çok geriye almadım. Kollarımı açtım. Öne doğru uzattım. Tekrar kollarımı geriye aldım. Başımı yatırdım. Kalkıyorum başımla beraber. Kollarımı öne aldım. Geriye aldım. Başımı bıraktım. Son bir kez daha göstereyim. Geriye kalktım. Başımı da kaldırdım. Çok geriye almıyorum başımı. Kollarımı uzattım. Tekrar geri çektim. Bu egzersizde kuvvetlendirme egzersizi olduğu için sekiz on tekrar üç set olacak şekilde yapabilirsiniz. Bugün sizlere boyun fıtığını bitirecek uygulamaları, egzersizleri ve girişimleri anlattım. Ee, sizlerin de akıllarına takılanlar, merak ettikleriniz varsa yorumlar kısmında bizimle iletişime geçebilirsiniz. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.